Merhaba değerli izleyicilerimiz, programımıza Elazığ'dan devam ediyoruz ve şu anda Elazığ'da faaliyet gösteren e, Koç Petrol, aynı zamanda Koçbet altyapı elemanlarındayız ve yanımızda firma sahibi Sayın Mika- Mikail Bey bulunmakta. Evet Mikail Bey, hoş geldiniz programımıza. Ee, öncelikli olarak sizleri tanımak istiyoruz biz.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Elazığ doğumluyum. Ee, Kovancılar'da ikametgah ediyoruz. iki bin altı yılında işte bu petrol işiyle başladı şirketimiz. Şu an evet Koç Petrol.
Evet, Koç Petrol değil mi? Hı hı.
Ee, iki bin on bir yılında da işte Türkiye'nin bir altyapıyla ilgili bir çalışması olduğunu izledik.
Hı hı.
Ve bu çalışmayla ilgili bu altyapıda kullanılabilecek ürünlerin üretim işine atıldık. Ve şu anda Koçbet, e,
Evet. Altyapı elemanları bünyesinde.
evet, altyapı elemanları yapıyoruz. İşte şehirlerin, yeni kurulan yerlerin veya altyapısı olmayan şehirlerin, ilçelerin altyapı elemanlarını üretiyoruz ve satıyoruz.
Evet, peki e, bu üretim, bahsettiğimiz üretimler izleyicilerimiz mutlaka biliyorlardır, denk gelmişlerdir.
Evet.
E, kaldırım çalışmaları gerekse logar ve pis su atıkları için yapılan kanallardan bahsediyoruz, değil mi?
Ee, evet, yani şu anda bir şehir vardır. Bu şehrin altyapısı işte kanalizasyon işleridir, yağmur sularıdır.
Hı hı.
Ee, bunların belli bir yerden geçmesi lazım ve yer üstünü kirletmemesi için altyapı elemanları olarak biz bunları üretiyoruz. E, firmalar da alıyor, bunları kullanıyorlar ve altyapı sorunu çözülmüş oluyor.
Evet. Evet. Peki neden e, bu şekilde bir sektöre, yani Koçbet altyapı elemanları olarak başladığınız sektörde neden bu sektörü tercih ettiniz?
E, bu sektörü tercih etmemiz özellikle Doğu Anadolu bölgesinde altyapıdan yoksundu yani. Doğu Anadolu bölgesinde altyapı olayı e, var fakat yetersiz idi.
Evet.
E, Türkiye'nin de bugün bir çalışması var. Doğuda altyapısı olmayan, yani bir köy kalmayacak, bir ilçe kalmayacak, bir yer kalmayacak. Yani Avrupa'nın altyapı sistemi neyse Türkiye'nin de altyapısı öyle olacak diye biz de bir araştırma yaptık, bir çalışma yaptık ve buna karar verdik.
Evet. Peki bu e, süreç sizin için zor oldu mu? Yani elinizdeki teknoloji yeterli miydi ya da siz daha farklı teknolojiler taşıyabildiniz mi buraya?
Ee, e, bu süreç şu anda yani Türkiye'nin altyapısında kullanılan makinelerin teknolojik değerde en yüksek, en verimli olan ve yerli firmalardan tedarik ettik.
Hı hı.
Ee, sıkıntı çekmedik.
Evet.
Fakat bizim Kovancılar olarak, Kovancılar olarak yani Elazığ'ın en büyük ilçesidir. Maalesef bir organize sanayi bölgemiz yoktur.
Evet.
Bu olmadığından biz yer tahsisini kendi imkanlarımızla yaptık, ettik. Bu da bizim için bir kayıptır ve istiyoruz ki Kovancılar'da bir organize sanayi bölgesi oluşsun. En azından bizden sonra daha farklı fabrika açacak, üretim yapacak arkadaşlarımız bu zorluğu yaşamaz.
Peki, e, şu anda bulunduğunuz bu sektörde yaptığınız bu, e, ürünleri, malzemeleri en çok kimler tercih eder, kimler alır?
Ee, yaptığımız ürünler altyapısı olmayan köyler olsun, ilçeler olsun veya şehir küçüktür.
Hı hı.
Nüfus yüz bindir. Bugün nüfusu üç yüz bin, üç yüz bine ulaşmıştır.
Evet.
Altyapısıyla dolayısıyla taşımıyor.
Evet.
Onların değişme aşamasında artı ilçelerin, köylerimizin altyapısı yoktur. Onlar da yeni yapılıyor. Oralara veriyoruz. İller Bankası'nın kontrolü altında.
Yani açılan ihalelerle giren firmalar satın alıyorlar, değil mi?
Oralara veriyoruz. Tabii. Tabii müteahhitlere biz mal satıyoruz.
Hı hı.
Tabii İller Bankası kontrolündedir. İller Bankası'nı gelip kontrol eder, müteahhite bakar, bizim malımıza bakar.
Evet.
Yani herhangi bir aksi durum yoksa bu alışverişi sağlamada bir köprü görevi görür.
Hı hı.
Ve kontrolleri de güzeldir. Gerekeni de yapıyorlar.
Ee, Mikail Bey, şu anda bizleri ekranları başında izlemekte olan değerli Sektörün Aynası izleyicilerimize son olarak söylemek istedikleriniz var mıdır? Nelerdir?
Ee, benim Türkiye'ye bir notum var.
Hı hı.
Yani bugün biz bu işi yapıyoruz. Allah'a çok şükür. Yani belli bir paramız var, bu işi yapıyoruz. Fakat Türkiye zenginlerine, iş adamlarına, Avrupa'daki zenginlerimize, iş adamlarımıza şunu söylüyorum. E, zenginin malında, parasında yani fakirin göz hakkı vardır. Bu hakkı da ödemek istersek onlara iş alanı açacağız, iş vereceğiz, bir ortam oluşturacağız ve hepimiz de gelişeceğiz, hepimiz de büyüyeceğiz.
Evet.
Bütün sorunlarımız da ortadan kalkacaktır.
Evet, ben, e, bu güzel toplumsal mesajınız için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok önemli bir konuya da el değinmiş bulundunuz bu, e, konuşmanızla, sözünüzle.
Sağ olun.
Ve bundan sonraki hayatınızda da sizlere bolca başarılar diliyorum. Umarım daha güzel yerlerde, daha güzel isimlerle sizleri görmek dileğiyle.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. İnşallah. İnşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyicilerimiz, Elazığ'da faaliyet göstermekte olan Koç Petrol ve Koç Bet altyapı elemanlarında Mikail Bey ile keyifli bir sohbet yaptık ve bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.